Kadınlarda klitoris organı, bunun boyu, ebatı çok mu büyük olmalı, çok mu küçük olmalı?
Evet. Bir nohut büyüklüğünde bir yapı. Burası bir kadının en hassas noktalarından bir tanesi. Sürekli böyle hastalar hem yurt içinden hem yurt dışından geliyor.
Evet.
Özellikle iki tanesini hiç unutamıyorum. Klitorisi, klitoris başı bir erkeğin penis başından çok daha büyüktü.
Ciddi misiniz hocam? Hocam, ideal cinsel ilişki sayısı kaç olmalı?
İdeal cinsel ilişki sayısı sence ne olmalı bir hanımefendi olarak, ne düşünürsün?
Bana kalsa hiç yapılmaması daha iyi. Bakışarak, <laughs> konuşarak <laughs> anlaşalım.
Ayda bir kira öder gibi yeter diyorsun.
<laughs>
Hiç mutlu olmayabilir.
Vallahi hocam hayır diyebilen bir erkek yok galiba ülkemizde. Hayır yaşamayalım diyen var mıdır yani?
<laughs> Sosyolojik şeylerini sen söyle.
<laughs> Hocam, <laughs> hocam var mıdır yani?
Ben tıbbi ve bilimsel şeylerini söyleyeyim.
Hep cinsellik yapabilenlerden konuştuk. Bu sefer cinsellik yapamayan kadınlarımız var mı?
Gerçek dört dörtlük bir vajinismussanız profesyonel bir tedavi almadan kendi kendine çözülmez ve bir süre sonra şu oluyor. Kadın zaten kendini kasıyor. Bir yıl, 2 yıl geçmiş. Bu sefer erkekte ereksiyon kaybı. Yani penis sönüyor, sönümlenmeye başlıyor. Çünkü
Herkese merhabalar. Yine yeniden birlikteyiz. Operatör Doktor Özgür Ağlamış hocamızla beraberiz. Hocam nasılsınız?
iyiyim, ufak bir yurt dışı tatilim oldu. Tatil demeyelim de iş gezisi diyelim. Hem iş hem tatil.
İzledik.
Özlediniz değil mi o yüzden beni?
Hem izledik hem özledik hocam.
Özendiniz mi peki?
<laughs> Özendim. Yalan yok.
<laughs> Fransa çok güzeldi değil mi?
Ama harika görünüyordunuz.
<laughs> Teşekkür ederim efendim.
Belli ki güzel vakit harcamışsınız. Güzel zaman geçirmişsiniz hocam.
Evet.
Harikasınız. Sizi takip etmeye devam ediyoruz. Ve size çok değişik sorularımız var.
Bekliyorum.
O zaman ilk sorum gelsin. Hocam, kadınlarda biliyorsunuz ki klitoris organı, bunun boyu yani ebatı çok mu büyük olmalı, çok mu küçük olmalı, yoksa büyük ideali ne olmalı ama büyük olduğu zaman bir ameliyat söz konusu olabiliyor mu aslında asıl?
Efendim. Evet. İdeali ne olmalı klitorisin? Klitoris aslında bu merak edilen ama çok da bilinmeyen bir şey. Şimdi klitoris bir yapı. Vulvada, genital bölgede bulunan kadınların en çok keyif aldığı yerlerden bir tanesi. Hanımefendiler genelde klitorisin bizim glans dediğimiz, glans klitoris dediğimiz ama halk arasında klitoris başı olarak geçen hafif böyle bir nohutumsu bir yapıdır ya da işte böyle değişebilir. Bazı hanımefendiler de çok daha küçük olabilir. Şimdi bu organı bir şeye benzettim ama örnek vermek amacıyla benzettim.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın. Bir nohut büyüklüğünde bir yapı. Burası bir kadının en hassas noktalarından bir tanesi. Nasıl ki bir meme başı yani nipple'lar hassassa klitoris ve G noktası da bu kadar hassas yapılar. Şimdi klitorisin büyük olduğu bazı durumlar söz konusu. Peki önce şunu söyleyelim. Klitoris ne kadar büyük ya da ben şimdiye kadar ne kadar büyük klitorisler gördüm. Şimdi sabah akşam genital estetik cerrahiyle uğraşan bir kadın doğum uzmanı olduğum için sürekli böyle hastalar hem yurt içinden hem yurt dışından geliyor.
Evet.
Özellikle iki tanesini hiç unutamıyorum. Bir tanesini yanılmıyorsam Balkanlardan gelmişti.
Klitorisi, klitoris başı bir erkeğin penis başından çok daha büyüktü.
Ciddi misiniz hocam?
Çok büyüktü.
Bu doğuştan bir rahatsızlık mı yoksa bir darbe mi oldu çocukluğunda, bir yerlere çarpmış vesaire, onunla bir ilgisi yok.
Onu da açıklayayım. Yok yok, onlarla alakası yok. Alakası yok. Şimdi hormonal bazı sebepler var. Bir, doğuştan gelen hormonal bozukluklar var. Kromozomal bozukluklar olabiliyor. Gelişen tümörsel bozukluklar bazı hormonlar salgılayabiliyor.
Evet.
Ya da işte vücuttaki bazı hormonal dengeler, basamaklarda eksiklikler olunca o bölgede klitoris başında aşırı bir büyüme oluyor. Genelde bu çocuk yaşta fark edildiği zaman çocukluk çağlarında erken dönemde olursa farklı. Ya da işte ilerleyen yaşlarda tümörlere ya da işte kanserlere ya da farklı gelişen mekanizmalara bağlı olursa farklı. Bu hanımefendinin çocukluğundan beri devam eden hormonal düzeyleriyle ilgili sıkıntıları vardı. Klitorisi bir penis başı büyüklüğündeydi. Kendisi için inanılmaz bir özgüven kaybı yaratıyor. Düşünsenize, özel bir an ilişki yaşayacaksınız. Her şey normal ama klitorisiniz bir penis başı gibi. Sanki orada bir penis bir de vajina varmış gibi bir görünüm vardı.
Peki hocam bunu kesmek, yani bunu ameliyat
Keserseniz hassasiyet gider. Şimdi kesmek şöyle.
gider. Nasıl oluyor?
Sinir koruyucu, nerve sparing klitoroplasti deniyor. Bu cerrahi uyguluyoruz. Sinir koruyucu cerrahi ile, şimdi klitorisin sinir yapısı, anatomisi belli. Hem kadavra çalışmalarında hem de normal çalışmalarda bu çok önceden şekillendirilmiş, netleştirilmiş.
Evet.
Biz de buna göre klitoris koruyucu bir cerrahi yapıyoruz. Fasyanın çok altına girmeden, sinirlere neredeyse hiç zarar vermeden, dorsal yüzeye çıkmadan, yani üst yüzeye, sırta çıkmadan, dokunmadan, yakmadan sağdan soldan ve alttan yaklaşım teknikleriyle siniri koruyarak olan yapıyı küçültüyoruz ve gömüyoruz.
Müdahale etmeden.
Şimdi düşünsenize, yumruk gibi bir şey sizi rahatsız ediyor. Siz yukarı kısma dokunmamanız gerekiyor. Tüm sinirler kolum gibi buradan geliyor.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın lütfen. Aslında klitoris çok büyük bir organ. Devamını siz göremiyorsunuz. Siz sadece onda birini görüyorsunuz. Geri kalan kısım içeride gömülü bir şekilde ve ikiye ayrılıyor.
Yani onu hocam cerrahi müdahaleyle, yani orayı açıp
Şöyle yapıyoruz. Önce çok detaya girmeden klitorisin dorsal yüzey dediğimiz sırtına dokunmuyoruz. Sağ, sol ve alt kısmından yaklaşarak sinir koruyucu bir cerrahiyle hem dokudan parça çıkartıyoruz hem de geriye doğru gömüyoruz.
Evet.
Bunu yaptığımız zaman bir penis başı büyüklüğünde olan klitoris bir anda normal bir hanımefendi olan klitoris boyutuna gelebiliyor. Tabii burada önemli olan sinir koruyucu cerrahi. Yoksa kesmek çok basit bir şey. Keser atarsınız ama hanımefendinin cinsel hayatı biter. Önemli olan uygun teknik.
Çok hassas bir...
Bunlar hassas ve nadir cerrahiyle. Tabii ben kendimi bu işe adadığım, vakfettiğim için bu tür vakalar da çok sık bir şekilde geliyor ve görüyorum.
Peki hocam kişi operasyondan hemen sonra hayatına devam edebiliyor mu?
Şöyle, bir gün sonra taburcu olabiliyor. Aynı gün taburcu olmasını istemiyoruz. Sonrasında bir hafta dikkat etmesi gerekiyor. Dikişlerin açılmaması gerekiyor. Çok böyle aşırı merdiven çıkma, yürüyüş, spor gibi şeyler yapmıyor. Bir hafta cinsel hayata en az 1,5 ay falan ara vermesi, 1,5-2 ay ara vermesi gerekiyor.
Cinsel hayata ne zaman başlayabiliyor?
Çünkü bunlar ileride cinsel hayatı sağlıklı olsun diye yaptığımız şeyler.
2 ay sürüyor. Evet.
Erkenden cinsellik başlatmıyoruz. 2 ay sonra falan cinsel ilişkiye başlayabilir. İlk başlarda cerrahiye bağlı bir his kaybı olabilir. Çünkü parmağınızla kesseniz iyileşirken his kaybı olur, sonra geçiyor ama sonradan asla demeyeyim ama çok büyük bir oranda his kaybı olmuyor.
Evet.
Hatta şu da söyleniyor çoğu hanımefendi. Şimdi genitali kendine göre çirkin olan bir kadın ilişkiye girmek istemiyor.
Evet.
İlişkiye girmek istemediği için de zaten ilişki yaşamadığı için Orgazm kalitesi de düşük, frekansı sıklığı da düşük ama mesela benim bir tane hastam vardı. Klitorisi çok büyük, erkek arkadaşı yok, böyle bir ilişkisi yok, yaşamak istemiyor. Geçenlerde aradık, 2 yıl geçti, nasılsınız, her şey yolunda mı diye. Bir sevgili yapmış, erkek arkadaşı var, evlenmeyi düşünüyor falan filan. Yani bir anda insanların hayatında da rigid değişiklikler olabiliyor.
Değişiyor. Evet. Evet hocam, sağlık çok önemli bu konuda. O yüzden kadınlarımız kendilerini bu noktada kontrol edebilirler ve kontrol ettikten sonra herhangi bir farklılık gördüklerinde hemen doktorumuza danışabilirler.
Şunu da söyleyeyim. Klitoris çok hassas bir yer. Meme ucu gibi, G noktası gibi bunlardan bir tanesi. Bu bölgenin hassasiyetinin korunması son derece önemli. Çoğu hanımefendi şunu merak ediyor. Ben ameliyat olsam, klitorisimi küçültürsem ki normalde bir hanımefendi klitorisi küçültülmez. Eğer bir anormallik varsa, bu ameliyat derecesine çıkmışsa yapılır, evet. O zaman işte ameliyattan sonraki his kaybı ile ilgili sorular oluyor ama sinir koruyucu tekniklerle, günümüzdeki modern teknolojilerle neredeyse his kaybı olmadan, sinire bir zarar vermeden ameliyatlar gerçekleştirilebiliyor.
Peki hocam, diyelim ki normal bir boyutta ama hasta oraya kafayı takmış, diyor ki ben yapmak istiyorum.
Aşırı hassaslık olabiliyor. Klitoris normal boyutlarda anatomi yerindeyken aşırı hassasiyet olduğu zaman biz klitorisi küçültme cerrahisi falan yapmıyoruz. Şu olabiliyor. Bazen klitoral glans, yani klitoris başı çok açıkta oluyor. Çok açıkta olduğu zaman da uyarıyı fazla alıyor. İşte bu tip durumlarda çok hafif klitorisi geriye gömme ve üstünü hafif bir deriyle kapatma, klitoral hood dediğimiz dokuyla daha sıkı kapatma. Sanki bir kafanın şapkayla ya da işte kafanın kapüşonla kapatılması gibi.
Gizleme diyelim.
Gizleme, saklama ama hiçbir şekilde klitoris bundan dolayı küçültülmez. Sadece gömülür ve saklanır. Onun haricinde büyük olmayan bir klitorise sırf aşırı hassasiyet var diye hani genelde bu kadar ileri düzeye gelmez. Bu yapılan işlemler yeterli olur.
Hocam, ideal cinsel ilişki sayısı kaç olmalı?
Yaşa göre değişir. Bulunduğunuz sosyoekonomik seviyeye göre, iş yoğunluğunuza göre değişir. Libidonuza göre değişir. Arzularınıza göre değişir. Değişir de değişir. Peki ben sana sorayım. Ben hekim olarak zaten bilimsel dataları biliyorum.
Sorun hocam.
Sence, hadi yaş da vereyim.
<laughs>
30 yaş 30 yaş. Ya da 40 yaş 40 yaş olsun.
Evet.
İdeal cinsel ilişki sayısı sence ne olmalı bir hanımefendi olarak, ne düşünürsün?
Haftada 3-4.
Haftada 3-4. Peki haftada 7 fazla mıdır? Haftada 1 az mıdır? Niye göre haftada 3-4 dedin?
Haftada düzenli bir ilişkisi olan bir insan için haftada 3 normal diye düşünüyorum.
Aslında haftada 3 derken en kötü 2 günde 1 demek istedin. Yani uzun araların verilmediği cinsel periyotlardan bahsettin. Normalde de zaten
Şey dermişim, bana kalsa hiç yapılmaması daha iyi, bakışarak, <laughs> konuşarak <laughs> anlaşalım. <laughs>
ayda bir kira öder gibi yeter diyorsun.
<laughs> Ayda bir görüşelim. Fazla görüşmeyelim.
Ya şöyle aslında doğru söylüyorsun. 3-4 demek şu anlama geliyor. Haftada 3-4 cinsel ilişki sıklığı demek en az 2 günde bir cinsel ilişki yaşanıyor. 2-3 günde ve de bu bir düzen demek. Düzene binmesi demek. Zaten düzenli ilişkiden kastı da bu ama bu haftada bir yaşanıyorsa evet bilimsel çalışmalara göre az. Ayda bir yaşanıyorsa çok çok az. Böyle 3-4 ayda bir yaşanıyorsa zaten siz artık neredeyse cinsellik yaşamıyorsunuz demek.
Ama hocam genelde sözünüzü kesmiş gibi olmayayım ama genelde mesela evli kadınlarımız, çocuk yapmış kadınlarımız daha isterek yönden daha az oluyor cinsel hayatları.
Kes. Ya şöyle bir şey var şimdi.
Neden bu? Neden?
Ya şimdi evde iki tane hiç işi gücü olmayan, yanlış anlamasın ya sabah işe gidip geliyor anlamda söylemiyorum. Eve geldiği zaman hani yemeğini yedikten sonra boşluğa düşen bir çiftin yapabileceği aktivasyonlardan bir tanesi cinsellik. Samimi olalım ama işten eve gelmiş yorgun argın bir anne, 2-3 tane çocuğu var.
Evet.
Onların okuldan alınması, eve gelmesi, doyurulması, ertesi güne hazırlanması, bakımları, ödevleri, şunları bunlar ki baba da yoğun çalışıyorsa, bunlar da üst üste geldiyse siz bu çiftten her gün bir cinsellik performansı beklemeniz çok mantıklı bir şey olmaz.
Evet.
Zaten o hele ki çocuğu küçükse böyle hala süt alıyorsa gecede 4-5 defa uyanan bir annenin zaten hormonal olarak da fiziksel <laughs> olarak da istek olarak da her gün cinsellik istemesi diye bir şey olmaz ki zaten böyle bir şey yok.
Ben şuna da inanıyorum. Bence hocam toplumsal bazı problemlerden dolayı da insanlar çok fazla cinsel yani istekleri de gidiyor gibi geliyor bana. Mesela gün içinde kafayı başka bir şeye takıyordur. Ne bileyim geçim sıkıntısı çeken insanlarımız vardır.
Evet. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bence bunlar çok büyük bir etken olduğunu düşünüyorum ben şahsen.
Etkiler ama mesela sosyoekonomik sıkıntılar yaşıyor dediniz.
Evet.
Tam tersini söyleyeyim. Belki de çok büyük şirketleri, milyar dolarlık şirketleri yöneten insanlar, hanımefendiler, beyefendiler de kafalarının yoğunluğuyla belki bu sefer ya da programlarının yoğunluğuyla ilişki yaşayamıyorlar. Her gün özel jetlerinde bir yere gidiyorlar.
Evet.
Her saat dünyanın bir yerindeler, toplantılar.
O zaman hocam bu hayatta denge çok önemli demek ki.
Denge çok önemli. Yani dengeyi tutturmak çok önemli. Ekonomik durumdan bağımsız. Tabii sağlık yerinde olacak bu ilk şart.
Evet.
Stresten bağımsız. Bir şekilde hanımefendilerin beyefendilere, beyefendilerin hanımefendilere karşı olan bu nasıl söylerler, bu dengeyi tutturmaları eğer düzenli bir ilişki içerisinde, hele ki evlilerse bunun devamının gelmesi kendi sağlıkları içinde ailedeki iç sağlık için önemli.
Evet.
Çünkü cinsellik çiftlerin birbirine olan yakınlığını arttırır, temasını arttırır.
Evet.
Cinsel olarak araya soğukluk girdiği zaman da ruhsal olarak da soğukluk girer. O yüzden bunlar dengede tutulması gereken, hiçbir zaman abartılmaması. Yani abartmaktan kastım her gün her gün her gün her gün yapılabilir. Bakın ben şunu söylemiyorum. Her gün cinsellik yaşamak sağlıksızdır demiyorum ama ayın 30 gününün 30 günü hatta birden fazla cinsellik bir süre sonra fiziksel yorgunluklar da getirir ya da bu olayı sıradanlaştırır, heyecanını bıraktırmaz.
Evet.
O yüzden çok abartmak ya da şu da yanlış. İşte ayda sadece bir gün. Bu da yanlış. Bu da çok az bir cinsel ilişki sayısı. O yüzden
O zaman hocam kişinin kendisine bırakıyoruz bu durumu. Kimi bir hafta çifte bırakıyoruz.
çift çifte bırakıyoruz. Nasıl mutlu oluyorlarsa.
Herkes nasıl mutluysa, nasıl dengedeyse öyle yaşasınlar.
Ama şu var. Nasıl mutlu oluyorlarsa şu var ama. Mesela hanımefendi ayda bir defa birlikte olmaktan mutlu olabilir ama beyefendi bundan hiç mutlu olmayabilir. Ya da beyefendi her gün birlikte olmaktan mutlu olabilir ama hanımefendi bundan hiç mutlu olmayabilir.
Vallahi hocam hayır diyebilen bir erkek yok galiba ülkemizde.
Nasıl?
Cinsel açıdan yani.
Yaşamayalım diye mi?
Yaşamayalım, hayır yaşamayalım diyen var mıdır yani?
<laughs> Sosyolojik şeylerini sen söyle.
<laughs> Hocam, <laughs> hocam var mıdır yani?
Ben tıbbi ve bilimsel şeylerini söyleyeyim.
Var mıdır yani? Sanmıyorum yani. Hani bir erkek hayır ben bugün cinselliğe hazır değilim, sakın yapmayalım, aman aman sakın hayatım diyen bir erkek var mı?
Ben bir şimdi gebe takibi yapmıyorum. Yıllardır farklı alanlarla ilgileniyorum kadın doğumun. Gebe takibi yaptığım yıllarda bir hanımefendi vardı.
Evet.
Kanamaları oluyor. Sürekli sürekli hastaneye geliyor. Her gün, her gün, her gün, her gün, her gün.
Evet.
Artık bir süre sonra şey oldu. Yani bu kanamaların sebebi araştırıyoruz, bulamıyoruz falan. Meğer hanımefendi 8 küsur aylık gebe ama bilmemek değil, biliyor, farkında.
Oo, bilmiyor.
Ama beyefendi hiç ara vermeden her gün birlikte olmak istiyor.
Hmm.
Bu söylenmiş, bakın kanama oluyor, hastaneye gidiyorum. Ona rağmen ara vermiyor mesela. Mesela bu eşine yazık, çocuğuna yazık, ona saygısızlık.
Oo.
Yani mesela tamam eşin olabilir ama yani bu da hiç mantıklı bir şey değil. 8,5 aylık bakın
Bence bu noktada bir kadının hayır demesi gerekiyor herhalde hocam yani.
gebelik hayır diyemeyecek noktada demek ki diyemiyor. Şimdi gebelikte cinsellik yaşanır, yanlış anlaşılmasın. Hatta son safhada bile böyle doğumdan önce, hani hemen önce değil de hatta belli haftalarda cinsellik öneriliyor ki doğum eylemi hızlansın falan diye. Oralara girmek istemiyorum da yaşanmaz değil ama düşünsenize 8,5 aylık gebe her gün kanaması oluyor ve bu tetikliyor kanamayı.
Evet.
Buna rağmen istisnasız bir şekilde her gün aylardır ilişkiye giren bir kocası var. Yani işte çiftlerin birbirini anlaması, birbirine saygı göstermesi. Ya ben kendi gözümle gördüm, canlı şahidim.
Çok önemli hocam.
Tabii.
Yani bu konu ciddi bir konu. Çok önemli. Hem kadın açısından büyük bir zarar diye düşünüyorum.
Yani böyle cinselliği her iki tarafın istemesi gerekiyor. Her iki tarafın keyif alması gerekiyor. Birbirine keyif vermesi gerekiyor. Sadece kendi keyfine odaklanmaması gerekiyor. Saygı göstermesi gerekiyor. Bunlar temel şartlar. Temel şartlar sağlandıktan sonra zaten orta noktada buluşuluyor.
Peki hocam, hep cinsellik yapabilenlerden konuştuk. Bu sefer cinsellik yapamayan kadınlarımız var. Bu vajinismus olayını, hastalığını ve tedavi yöntemlerini ve kadın kendini vajinismus olup olmadığını nasıl anlar, kendisine bu teşhisi nasıl koyar?
Veya koymalı? Bununla ilgili bizi bilgilendirir misiniz hocam?
Tabii ki hemen tecrübelerimi paylaşayım. Şimdi vajinismus söylemesi zor, yaşaması bin kat daha zor bir şey. Vajinismus zaten ilk internette aradığı zaman, gördüğü zaman çoğu insan okuyamaz. Vajinismus nasıl yazılıyor, nasıl okunuyor falan. Şimdi insanın başına geldiği zaman gerçekten onu illallah ettiren bir durumdur. İlişkinin yaşanamaması. Peki nasıl yaşanamaz? Ha, şöyle şeyler oluyor. Vajinismuslu çiftlerle beraber gelen akrabaları oluyor. Onlarla işte yalnız görüşüyorum ama ben çiftlerle bazen benimle de görüşmek isteyen ayrıyeten insanlar oluyor. Ya diyor bu ilişki diyor çok basit bir şey diyor.
Evet.
Bir girinti bir çıkıntı, bu nasıl olmayabilir falan moduyla yaklaşıyor ama öyle değil.
Moduyla.
Vajinismus istemsiz bir şekilde kasların kasılması, poponun yukarı doğru kalkması, kalp atışının hızlanması, soluk alışveriş, nefes alışverişinin hızlanması, vajinanın duvar gibi, bakın elim tuttuğum sertlikte olması ve erkek cinsel organının ilerleyememesi, duvara takılıp kalması. O kadar kendini kasıyor ki ilişkiye giremiyor. Ha bunun alt sebeplerine baktığınız zaman birçok şey olabilir. Çocukluğunda yaşadığı
Peki bu durumu anlamayan erkekler var mıdır hocam?
anlamayan erkek olmak çünkü ilişki olmuyor.
Yani ilişki esnasında hani yani ne oluyor gibilerinden mi oluyor erkek, yoksa erkeğin o noktadaki psikolojisi ne hocam?
Bunu anlamama gibi şansın yok. Hayır. O ne oluyor, ne oluyor gibi olur. Ne oluyor gibi olur ama sonra çift zaten bunun vajinismus olduğunu internetten yazdığı zaman buluyor. Yani ilk gece korkusu, ilişkiye giremiyoruz falan.
Hı hı.
Orada semptomlara bakıyor. Aa bende de bu var, bende de bu var, bende de bu var.
Evet, bu şekilde.
Evet diyor, bu diyor vajinismus diyor. Genelde bu şekilde ama önce çiftler kendi sorunlarını çözmeye çalışırlar. Evde bazı şeyler yapar. Neler yaparlar? Mesela alkol alırlar. Yani alkol sağlığa zararlı diyelim ama alkol alırlar, rahatlamak isterler. Olmaz. Masaj kremleri olmaz. Uyuşturucu kremler olmaz.
Hocam bunu gevşemek için mi kullanıyorlar?
Sıcak gevşemek için.
Peki bunun etkisi oluyor mu?
Sıcak oturma banyoları olmaz. İşte söylüyorum olmaz. Uyku hapları olmaz.
Hiçbir şekilde.
Bunların hiçbir şekilde etkisi olmaz. Eğer gerçek dört dörtlük bir vajinismussanız profesyonel bir tedavi almadan kendi kendine çözülmez. Ve bir süre sonra şu oluyor. Kadın zaten kendini kasıyor. Bir yıl, 2 yıl geçmiş. Bu sefer erkekte ereksiyon kaybı. Yani penis sönüyor. Sönümlenme başlıyor. Çünkü adam odaklanmış, ilişki olacak.
Erkek.
Penisi erekte kalkmış. Ama tam hanımefendiyle ilişki yaşayacak. Bu sefer bir duvara takılıyor. Uyarı almadığı için de beyefendi peniste ereksiyon kayıpları başlıyor.
Evet.
Yani uyarı gitmeyince vücut da şu tepki veriyor. Zaten uyarı gelmiyor. Artık yapacağımızı yaptık, gerek yok gibisinden. Kadın hasta, vajinismus hastası, bu sefer erkek de böyle bir sorun yaşıyor ve vajinismus çiftinin böyle ortak bir sorunu oluyor.
Yani çok sıkıntılı bir süreç hocam. Eğer şöyle bir baktığımız zaman erkekle kadının bu tarz şeyi büyük sıkıntı yaratıyor.
Ve çok yaygın, çok yaygın.
Peki hocam bu vajinismus hastalığının sizdeki başarı oranı nedir?
Ya ben genel başarı oranından söyleyeyim. Direkt benim kişisel oranlarından bahsetmeyeyim, karşılaştırma yapmış olmayayım ama eğer doğru teşhisi aldıysa, doğru tanıyı aldıysa, doğru tecrübeli ellerde tedavi edildiyse başarı oranları o kadar yüksek ki yani neredeyse tamamına yakını sorundan kurtulabiliyor, sorunu çözülebiliyor.
Hı hı.
Önemli olan doğru hastaya doğru yaklaşım, tedaviyle ilerlemek. Burada birçok farklı yöntem var. Ki mesela
Peki hocam bunun yaş aralığı, şu şu yaş aralığı var diye bilinen
yok. Ben 2 ay önce 62 yaşında bir hastayı tedavi ettim.
bir yaş aralığı yok.
32 yıllık vajinismus hastasıydı. 62 yaşında 32 yıllık
Peki hiç olmayan bir insanda sonradan olabilir mi bu hastalık?
Zaten şöyle, bunun tanısı ilişki anında konulur. Daha önce bilme şansı yok. İlişki yaşamaya çalışır. Yaşayamazsa zaten vajinismus olduğunu anlarız. Yani şöyle bir şey olmaz. 20 yaşındayken vajinismus tanısı aldım. İşte 30'da bir ilişki yaşamaya kalktım. Zaten olmadı, zaten 10 yıl önce tanımı almışım. Böyle bir şey yok.
Öyle bir şey.
O an anlarsınız. Vajinismusta başarı şu. Çiftlerin de birazcık uyum göstermesi ve ellerini taşın altına koyması gerekiyor. Zaten kıymetli hekimlerimiz, meslektaşlarım ellerinden geleni yapıyorlar tedavi olsun diye. Mesela kimisi parmak egzersizi kullanıyor, kimisi farklı tedavi, kimisi benim gibi ya da ben kendi uyguladığımı söylemeyeyim direkt de hani böyle genel konuşmuş olayım. Daha teknolojik tedavilerde kullanılabiliyor. Sonuçta hepsi başarıya götürüyor. Bir fark yok. Hepsi başarıya götürüyor çiftleri. Ama önemli olan doğru çifti seçebilmek. Doğru çiftten kastım şu. Tedaviye uyum göstermesi lazım.
Evet.
Tedaviye kendi isteğiyle gelmesi lazım. Eşin, dostun, eşin, dosttan kastım şu. Annesinin, kardeşinin, kocasının zoruyla gelmiş bir hanımefendinin başarı oranıyla karı koca istekle, şevkle biz bu sorunu çözeceğiz diye gelen bir çiftin başarı oranı aynı olmuyor.
O zaman hocam önce istemek, demek ki kişinin bu noktada önce istemesi lazım ve
Başlamak başarmanın yarısı. Evet. Zaten en çok başarılı olanlar bu gruplar 3 günde, 5 günde, bir haftada, 10 günde her neyse. Tedavi bu kadar sürmüyor da tedavi sonrası açılmasından bahsediyorum.
evet.
Biz ona açılma diyoruz. Yani şöyle bir şey var. Geldiniz 2 gün, 3 gün tedavi aldınız ki biz 2 günlük bir tedavi uyguluyoruz. Çoğu meslektaşım da bunu yapıyor. Tedavi sonrası sorunun çözülmesi, problemin ortadan kalkması 3 gün, 5 gün, bir hafta, 10 gün gibi süreler. Bu birazcık bazen uzar, bazen kısalar ama ortalama sürelerde, kısa sürelerde dünya standartları için böyle hızlı bir şekilde tedavi olurlar.
Hocam 62 yaşında dediğiniz hastanız 32 yıllık sorun yaşıyor. Bu sorunu yaşıyor peki neden bu kadar bekliyor bu insan?
Vajinismus. Hiçbir şey yapmadığı için, çözüm aramadığı için. Şöyle şimdi hikayesini anlatayım. Şöyle oluyor. Şimdi belli yaşta ilişki yaşamaya çalışıyor. 30'lu yaşlarında birkaç
Şey mi düşünüyor acaba? Bu benim başıma geldi.
bana yapıştı kaldı.
Ben bundan kurtulamam. Bunun bir tedavisi yok gibi bir düşünceye mi giriyor acaba?
Ya bu hastamın özelinde söylemiyorum ama genel söylemiş olayım. Şimdi hastanız size geldi.
Evet.
Gelmeden önceki hikayeyi anlatayım. İlişki yaşamaya çalışıyor.
Evet.
Yaşayamıyor mesela. Acaba partnerden mi kaynaklı? Partner değişikliği oluyor. Başka biriyle de yaşayamıyor. Sonra araya birkaç yıl giriyor. Yeni biriyle tanışıyor. Onunla da yaşayamıyor.
Hocam böyle böyle özgüveni
Şu kanıya varıyor kişi. Ya ben 2-3 kişiye denedim.
düşüyor ve
Olmadığına göre demek bende bir sorun var ve bu sorunun da bir çaresi yok. Ben bunun üstesinden gelemem. Bir panik atak gibi oluyor.
işte kişi burada ben nasıl çaresi yok diyebiliyor.
Kendi kendine bunu başaramayacağını, çok canının yanacağını, çok kanayacağını, çok acıyacağını düşünüyor ve internet korkuyor.
Korkuyor.
Sonrasında yıllarca kendi işine, kariyerine, gücüne odaklanıyor.
Evet.
Sonrasında hastamızın farklı bir durumu vardı. Sonrasında bütün bu düşüncelerinden kurtulup geldi ama o da tabii farklı tedaviler de uyguladık. Çünkü o yaşta bir miktar vajinal kuruluk oluyor, menopozun etkileri oluyor.
Evet.
Önce onların düzeltilmesi gerekiyor falan filan.
Oo.
Ama Düşünsenize 32 yıl boyunca bu sorunun çözümüyle ilgili bir çare aramamış. Tabii ki o da bunu açık yüreklilikle söylüyor. O kadar pozitif konuşuyor ki hanımefendi. Çok da böyle aslında çok da modern, çok da kendini seven, çok da bilen bir hanımefendiydi.
Evet.
Çok da okuyan bir hanımefendiydi ama bunu sosyoekonomik düzeyden, paradan, puldan, kilodan, zayıflıktan, güzellik, çirkinlikten, böyle komiklik olsun diye söylüyorum. Hep böyle hanımefendiler anlatıyor. Hocam diyor işte çirkin bahtım olaydı falan diyorlar böyle. Yanlış anlaşılma yoksa her kadın güzeldir, her adam güzeldir.
Evet. Evet.
Herkesin kendine göre güzelliği vardır.
Evet.
Önemli olan bu değil, önemli olan bundan bağımsız. Mesela benim kadın doğum uzmanı, kadın doğum asistanları vajinismus hastalarım oldu. Kadın doğum uzmanı, kadın doğum asistanı ve birden fazla.
Sonuçta bunu tabii ki doktorlarımız da yaşıyor.
Ya çünkü farklı sebepler, farklı korkular. Yani nasıl aşamazsın diyor. Aşamıyor işte yani bunun bir tarifi yok.
Aşamıyor. Hocam yani bunun demek ki psikolojik sorunları da gerisinde, yani bu hastalığının getirebiliyor.
Evet.
Karşımıza psikolojik şekilde de çıkabiliyor.
Evet.
İnsanın orada özgüveni, kendisiyle olan bir artık barışık olmuyor.
Evet.
Belki de işte o korkuları oluyor. O korkularından kaynaklanan bu sefer daha çok içine atıyordur belki kişi ve bir anda açılamıyor, doktorla belki konuşamıyor.
Bu erteleme hastalığı.
Bu erteleme hastalığı mı diyoruz?
Erteleme, bekleme, geciktirme hastalığı. Siz ertelerseniz, beklerseniz, geciktirirseniz sorun da sizinle beraber gelmeye devam ediyor ve hiç ilerleme olmuyor.
Evet. Uzar gider diyorsunuz hocam.
Kimisi bunu 3 ayda çözüyor, beklemiyor.
Evet.
Şu bile var, ben evlendikten 2-3 gün sonra gelen çiftler de gördüm. Hocam biz yapamadık. İnternetten baktık dün. Böyleymiş, hiç bunu uzatmak istemedik. Bugün geldik diyen de var ama bunun oranı %1.
Çok güzel bir şey bu.
%1.
İşte bunun
Ama çoğusu 2-3 yıl sonra geliyor. Çünkü 2-3 yıl boyunca bekliyor. Geçer mi? Şu olur mu? Bu olur mu?
inşallah hocam bu videodan sonra çok fazla beklemezler ve kişi hemen müdahale etmek ister kendine.
Şunu söyleyeyim mi? Hangi ilde, hangi ülkede yaşıyorsanız bunu izlerken bilmiyorum ama size en yakın sağlık kuruluşu, hekim, doktor artık neyse ülkenizde ya da şehrinizde eğer böyle bir sorun yaşadığınızı düşünüyorsanız, vajinismus olduğunuza inanıyorsanız bir an önce doktora başvurmak, tanı almak, hızlı bir şekilde tedaviye başlamak en akılcı yaklaşım.
Kesinlikle hocam. Sağlıklı günler diliyoruz.